Son zamanlarda çoğu ülkelerde bazı gruplar meşhurdur. Pakistan'da çekirgeleri ortadan kaldırmak için bir ördek ordusu oluşturuldu. Pakistan'da son aylarda ortaya çıkan çekirge istilası ciddi boyutlara ulaşmış, son yirmi yılın en kötü çekirge istilasına neden olmuştu. Bu ordu yüz bin ördekten oluşuyor. Bu grup Pakistan'a mücadelede yardım etti. Yani ördek ordu halinde oluşturularak getiriliyor. Çin'deki benzer bir çekirge istilası da ördeklerin yardımıyla çözülebilmişti. Bu yüzden Çinli bir uzmanın önerisine göre Pakistan'da yüz bin ördekten oluşan bir ordu gönderme kararı verdi. Ördekler böceklerle ve yabani otlarla besleniyor ancak ekinlere dokunmuyorlar. Dolayısıyla zarar vermiyorlar. Böcek ilaçlarının tarıma ve doğaya verdiği zararı önlemek için etkili alanlarda ördeklerin yardımına başvurulması yaygın görülen bir yöntem. Ördeklerin kuşlara veya tavuklara göre yabani ortamda hayatta kalma kabiliyetinin daha iyi olduğu ve grup içinde kalabildikleri söylendi. Ördekler grup içinde kalmayı seviyor. Bu yüzden kontrol etmek de daha kolay oluyor. Bir tavuk günde yetmiş çekirge yiyebilir ancak bir ördeğin günde iki yüz çekirge yiyebildiği ve arkalarında bir çekirge kozası bile bıraktıkları eklendi. Bu da ördeklerin çekirgelerle savaşma kabiliyetinin tavuklardan üç kat daha fazla olduğu anlamına gelir. Çin doğal diyeti böcekler içeren ördekler yirmi yıl önce Sincan'ın kuzeybatı bölgesinde benzer bir istila ile savaşmak için önemli bir etkinlikle konuşlandı. Zhejiang İl Tarım Teknolojisi Enstitüsü araştırmacısı Lu Lizi'nin aktardığı bildiride bunların kullanımının pestisitlerin kullanımından çok daha az pahalı ve çevreye zarar vermediğini belirtiyor. Ördekler tavuklar gibi diğer kümes hayvanlarına göre göreve daha uygun. Ördekler bir grupta kalmayı çok severler. Bu yüzden onları yönetmek tavuklardan daha kolaydır dedi. Bir ördek bir tavuk için sadece yetmişe kıyasla günde iki yüzden fazla çekirge yiyebilir dedi ve böceklerle savaşma kabiliyetinin üç katı var diye ekledi. Pakistan geçen yıl ülkenin pamuk mahsulünü atık bırakmaya devam eden ve şimdi buğday hasadını tehdit eden çekirge sürüsü tarafından işgal edilmişti. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.